Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Gülistan Kılıç Koçyiğit basın toplantısına başlamak üzeredir.
Merhabalar, kolay gelsin. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun başkanım. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Oldu mu? <laughs> Hazır olduğunuzda başlayabiliriz arkadaşlar. Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Çorlu tren kazasının karar duruşması görüldü ve bu karar duruşmasında bütün Türkiye kamuoyunu aslında üzüntüye bir kez daha boğan cezasızlık meselesini hep beraber gördük. Neydi Çorlu tren kazası? Kısaca sizlere de hatırlatmak istiyorum. 8 Temmuz 2018 tarihinde Uzunköprü Halkalı seferini yapan yolcu treni bir kaza yaptı ve 7'si çocuk 25 kişi bu kazada ne yazık ki yaşamını yitirdi. 340 kişi ise burada bu kazada yine yaralanmıştı. Peki bu gerçekten bir kaza mıydı? Hayır, her zamanki gibi aslında daha önceki Pamukova kazasında da olduğu gibi göz göre göre gelen bir katliamdı aslında. Bunun özel olarak altını çizelim. Eğer gerçekten gerekli tedbirler alınmış olsaydı, bakım onarım için gerekli bütçe ayrılmış olsaydı, 348 kilometrelik, pardon 138 kilometrelik yola tek bir yol görevlisi yerine, yol bekçisi yerine birden fazla görevlendirme yapılsaydı, kilometreye bölünmüş olsaydı belki de bu kaza olmayacaktı. Ama ne yazık ki bunların hiçbiri yapılmadı. Menfezlerin bakımına para ayırmak yerine iktidar lükse, şatafata para ayırmayı tercih etti. Halkın canını korumak yerine yeniden sermayeyi korumayı aslında kendisi için öncelendi ve göz göre göre gelen bir kazayı biz hep beraber izledik. Ben bir kez daha o kazada yaşamını yitirenleri saygıyla, rahmetle anmak istiyorum. Bugün çıkan bu haksız, hukuksuz cezalarla bir kez daha yaralanan ailelerin yanında olduğumuzu DEM Parti olarak ifade etmek istiyorum. Her mahkeme aşamasını takip ettik. Her mahkeme öncesi özellikle Sayın Mısra Özbaş'ta olmak üzere ailelerin feryatlarını hep beraber bütün Türkiye kamuoyu duydu. Bir tek AKP iktidarı duymadı. Bir tek bu feryat, bu acı, bu adalet talebi AKP'ye ulaşmadı ve AKP iktidarı ve onun talimatlı yargısı ne yazık ki yeni bir adaletsizliğe daha imza atmış oldu.
Özellikle şunu söylemek gerekiyor. Ailelerin talepleri hiçbir şekilde karşılanmadı. Dosya dava açıldığı ilk günden itibaren yargı aslında devlet demiryollarını koruma görevini üstlendi. Dosya ilk etapta dosyada 4 kişi yargılandı ve bütün bu yargılananların asli sorumlular olmadığını çok iyi biliyoruz. Yine ailelerin, avukatların çabası sonucunda yargılanan sayısı 9'a çıkarıldı ama yine içerisinde gerçek anlamda bir sorumlu olmadığını görüyoruz. Örneğin Ulaştırma Bakanı istifa etmedi. Bu ülkede hükümet düşmedi. Her şey normalmiş, her şey olanmış. Bu yaşananlar her zaman olabilecekmiş gibi bir tutum takınıldı ve 25 insanın yaşamına mal olan bu kazanın üzerinden atlandı ve bu aslında yargıdan adaletten kaçırılan bir dava oldu. Bu davanın kendisi. Sadece Devlet Demiryolları'ndaki bakım servis müdürü 50 günlük bir cezaevi süreci yaşadı. O anlamıyla aslında hiçbir şekilde adaletin olmadığını, bütün yargılama boyunca da aslında devletin tutumunun kendisinin toplum karşıtı olduğunu, halk karşıtı olduğunu ve bu dava özelinde söylersek de aslında ailelerin acısına acı katan bir yargılama olduğunu yeniden ifade etmek istiyoruz. Belki yarına kalır ama AKP'nin bu hukuksuzluklarının yanına kalmayacağını da tekrardan ifade etmemiz gerekiyor. Bu yargılamanın burada bittiğini sananlar, bu defterin kapandığını sananlar, Çorlu tren kazası başta olmak üzere diğer bütün kaza ve katliamlarda yaşamını yitirenleri aslında sadece sayılarla ifade edenler, onların birer can, onların birer bir yurttaş olduğunu ve en temel hakları olan yaşam haklarının ihlal edilmesinde hiç payları olmadığını düşünenler elbette bir gün gerçek bir hukuk önünde bütün bunların hesabını verecektir. Vermesi için de bizler elimizden gelen bütün mücadeleyi yürüteceğiz. Ben bu vesileyle bir kez daha Çorlu tren kazasındaki yaşamını yitirenlerin ailelerinin bugün yaşadıkları aslında hayal kırıklığını, bugün adaletin bir kez daha sarsılması nedeniyle yaşadıkları acıyı anladığımızı, yanında olduklarımızı, bundan sonraki hukuki süreci de birlikte yürüteceğimizi tekrardan ifade etmek istiyorum. Evet, ülkede yargılamalarda bu kadar büyük adaletsizlikler oluyor. Ne yazık ki yargı her zamanki gibi yeniden ve yeniden aslında iktidarı koruyor, yeniden ve yeniden sermayeyi koruyor, muktedirleri koruyor ama toplumu koruyan bir sistem yok. Peki bu sistemin başındaki Adalet Bakanı bütün bu yargıdaki hukuksuzluklar, bütün bu çarpıklıklar, bütün bu çürümeye karşı bir şey yapıyor mu? Hayır, hiçbir şey yapmıyor. Kendisi AKP'nin yeni Goebbels'i olmuş galiba. Ülkede adalet ve yargı yerlerdeyken o yemiyor, içmiyor.
Aslında DEM Parti'ye söz söylemeye, DEM Parti üzerinden algı yaratmaya ve DEM Parti'yi yeni bir hukuksal kıskaca almak için sözler kuruyor. Bunu söyleyelim şuradan. Ben Bakan Bey'e buradan sormak istiyorum. Gerçekten başka işiniz yok mu? Sayın Adalet Bakanı, sizin gerçekten başka işiniz yok mu? Goebbels olmak yetmemiş aslında Sayın Adalet Bakanı'na. Bir yönüyle de Sayın Süleyman Soylu olmaya soyunduğunu görüyoruz. Mübaşiri MHP olan kapatma davasının hakimliğine soyunmuş durumda Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç. Şimdi de aslında HDP kapatma davası kendilerine yetmemiş, şimdi de DEM Parti'yi kapatmak üzerinden aslında yargıya talimat verdiklerini, yargıya da bir şekilde aslında yönlendirmeye çalıştıklarını açık ve net görüyoruz. Şimdi konuşmasında Sayın Bakan AİHS'in 10. ve 11. maddelerini referans gösteriyor. Biz şunu söyleyelim, geçmişte hukuksuz şekilde kapatılan partilerden bahseden Adalet Bakanı acaba AİHM'in mahkum ettiği, AİHM'de mahkum edilen Türkiye'nin kapatma davalarına dair niye tek bir cümle kurmuyor? Neden Türkiye'nin bu konuda mahkum edildiğini ifade etmiyor? Bilmediğinden değil tabii ki, işine gelmiyor. Çünkü işi adaletin tesisini sağlamak değil, tam da adaletsizliğin tesisi için algı yaratmak, manipülasyon yapmak. Şimdi kapatma davasının iddianamesini satır satır okumuş biri olarak şunu söyleyeyim. O kadar akıldan yoksun, o kadar hakikatten uzak bir iddianame ki buna en azından yazanlar adına okuduğumuzda utandığımızı ifade etmek istiyorum. Hani kumpas diyeceğim, kurgu diyeceğim ama onu bile becerememişler. Yani bir kurgunun da en azından bir aklı olur ama burada tam bir akıl tutulması olduğunu, tam bir intikam ve düşmanlık duygusuyla aslında bu davanın siyasi saiklerle hazırlandığını görüyoruz. Şimdi Adalet Bakanı'na ben buradan sormak istiyorum. Kobani davasında unutulan kapatma davasını açma talimatına ilişkin belgeye dair niye hiçbir şey söylemiyorsunuz Sayın Bakan? Çünkü kumpası çökerten, kurguyu çürüten bir belge. Siz o belgeye bir şey söyleyemezsiniz. Şimdi olduğu gibi üzerinden atlayıp görmezden geliyorsunuz. Neden hazine yardımımıza bloke koyma kararında son 3 gün kala siparişle getirilmiş bir gizli tanık beyanıyla aslında dosyanın gizli tanık beyanının dosyaya koyulduğundan bahsetmiyorsunuz? Çünkü bu süreci de elinize, yüzünüze bulaştırdınız. O süreci de talimatla yürüttünüz. O nedenle söz kurmuyorsunuz. Neden kapatma davasına konu edilen birçok iddiaya dair AİHM'in ihlal kararı verdiğini söylemiyorsunuz. Çünkü kendi dayandığınız, aslında konuşurken dayandığınız ahis maddeleriyle çeliştiğini siz de iyi biliyorsunuz. Biz konuşmaların hukuki bir değerlendirmesini yapmayacağız. Çünkü Sayın Bakan'ın ağzından hukuk adına tek bir cümle çıkmıyor. Ne yazık ki halkın sinir uçlarını zıplattığımızı ifade etmişler. Biz söyleyelim, halkın sinir uçlarını zıplatmadığımız seçim sonuçlarıyla açık ve nettir. Ama seçimde kazandığımız başarının kendisinin birilerinin sinir uçlarını zıplattığını, AKP ve MHP'yi tedirgin ettiğini, korkuttuğunu çok açık ve net bir şekilde bir kez daha söyleyelim. Ama ne HDP ne de DEM Parti birilerinin ağzına meze olacak, birilerinin bize yöneleceği bir parti değildir. Onun için de partimizi yargılamak için yargıya talimat vermekten, Anayasa Mahkemesi'ne emir vermekten derhal vazgeçin. Biz Sayın Adalet Bakanı'nı bir kez daha hukuka davet ediyoruz. Bir kez daha görev tanımına uygun davranmaya davet ediyoruz buradan. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi partimizi kapatmak istiyorlar. Peki bizim partimiz talimatla kapatılacak bir parti midir? Hayır. Bizim partimiz aslında bir siyasi parti olmanın çok çok ötesindedir. Bir halkın partisidir. Halkın evinde kurulmuş bir partidir. Bir fikriyattır, bir felsefedir. Yeni yaşamı örgütleyen, inşa eden temel güçtür ve bu gücü kapatmaya hiçbir yargısal karar, hiçbir talimat tabii ki yetmeyecektir. Bakan Bey'in anlamadığı ve anlayamayacağı işte bu hakikatin tam da kendisidir. Onun için önerimiz şudur Sayın Bakan'a ve diğer sinirleri zıplayanlara, partimizin adına sürekli karalama çalışmak yerine sakinleştirici alabilirsiniz. Seçim sürecini sindirmek için bir dönem inzivaya çekilebilirsiniz ve en nihayetinde bu sonuçları tabii ki sindireceksiniz. Çünkü bu sonuçlar halkın iradesinin sonuçlarıdır. Halkımızın ortaya koyduğu sonuçlardır ve halkın iradesine meydan okunamayacağını da 31 Mart seçimleri hepinize açık ve net bir şekilde göstermiş oluyor. Ne yaparsanız yapın, şunu söyleyelim, çökeceksiniz ve çözüleceksiniz. Çünkü halkın iradesinin karşısında duran her yapı çökmüştür ve çözülmüştür. 31 Mart seçimleri bunun açık ve net bir şekilde fotoğrafını ortaya koymuştur. Ama 31 Mart seçimlerinden sonra gerekli dersleri aldığını söyleyenlerin yine aynı benzer pratiklere girmesi aslında hiç de bu dersi almadıklarını gösteriyor. Yine aynı yoldan yürüyeceklerini gösteriyor. Buna karşı da Van halkının iradesi Van'da olduğu gibi tabii ki duracağız ve artık bunlara geçit vermeyeceğiz, bunlara prim vermeyeceğiz. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum.
Şimdi değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir röportajında Türkiye'nin borcuyla ilgili olarak ortada abartılacak bir durum yok demiş. Biz ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Gerçekten ibretlik ve hayret verici bir durum. Bu lakaytlığı, bu insanların aklıyla dalga geçen, bu Türkiye'deki milyonlarca işçinin, emekçinin, yoksulun, emeklinin, kadının aklıyla dalga geçen bu açıklamaya ne diyelim? Gerçekten bilemiyoruz. Tam ibretlik verici, tam hayret verici bir açıklama olduğunu ifade edelim. Bir de Sayın Mehmet Şimşek rasyonel politikalara geçtiğini ifade eden bir bakan olarak aslında ortada duruyor. Ama Türkiye'nin kocaman büyüyen borç yüküne ortada abartılacak bir şey yok diyor. Ben buradan bir iki rakam vermek istiyorum ve Sayın Bakan'a da sormak istiyorum. Bütün bu tablo abartılacak bir tablo değil midir diye. <clears throat> Bu ülkede her çocuk yaklaşık 2 milyon TL borçla doğuyor. Bireysel kredi kartı borçları 1 trilyon 407 milyar TL'ye ulaşmış. Bireysel borçluluk 1 trilyon 617 milyar TL'ye ulaşmış ve 2023 yılında toplam 111.576 esnaf kepenk kapatmış. Çiftçi borçları 600 milyar TL'ye yaklaşmış ve 2024 bütçesinde her 100 liranın 11.3 lirası faiz ödemelerine gidiyor. Yine 2024 bütçesinde her 100 liranın 10.2 lirası askeri harcamalara harcandı. Türkiye gıda enflasyonunda 3 yıldır sürekli artıyor ve rekor üzerine rekor kırıyor. OECD ortalamasının 5 katı düzeyinde Türkiye'deki artan gıda enflasyonunun kendisi ve bugün büyük bir gıda yoksulluğu yaşıyor Türkiye halkları. Çocuklar yumurtaya, süte, ete hasret kalmış durumda ve insanlar neredeyse öğün atlayarak yaşama tutunmaya çalışıyorlar. Türkiye'nin gıda enflasyonunun dünyadaki gıda enflasyonunda ilk sıralarda yer alması da sanırım abartılacak bir durum değil Sayın Bakan açısından. Yine Türkiye enflasyonda 4. ülke. Ama sanırım Bakan Bey açısından bu da abartılacak bir şey değil. Şimdi bunları soralım. Bunlar kimin eseri? Bütün bunlar AKP hükümetinin, onun politikalarının ve en büyük ekonomi duayeni olan Tayyip Erdoğan'ın eseri değil midir? Bütün bu tablonun sadece hükümetle ilgili olmadığını, bu ülkede yaşayan 84 milyon yurttaşın her günkü gündelik yaşamını birebir etkilediğini Sayın Bakan bilmiyor mu? İnsanlar cebine minibüs parası bulamazken, çocuklar okula aç gidip gelirken, kadınlar en temel ihtiyaçlarını karşılayamazken, emekliler artık ikinci işi yapmak zorunda kalıp 70-80 yaşında çalışmak zorunda kalırken, bütün bunların müsebbibi kim?
Ve bütün bunlar abartılmaya değer değil midir diye yeniden biz sormak istiyoruz. Tabii bir de işin bu yönü var. Sayın Bakan biliyorsunuz neredeyse makamında oturamıyor. Ülkeden ülkeye koşup duruyor. Uçaktan indiğini görene aşk olsun. Niye bu kadar geziyor? Çünkü para arıyor. Çünkü sıcak paraya ihtiyacı var Türkiye'nin. Ciddi bir likidite sorunu var ve bu parayı almak için kah IMF'nin kapısına gidiyor, kah Londra'da sermaye gruplarıyla toplantı alıyor, kah Katar'a gidiyor, kah Suudi Arabistan'a gidiyor. Neden? Çünkü para arıyor, borç alıyor. O zaman soralım, bunu niye yapıyor? Niye bu paraya ihtiyaç duyuyorsunuz diye buradan bir kez daha sormamız gerekiyor. Bir de bunun matematiksel aslında bilanço boyutu var. Bilançodan bir örnek verelim. 2024 bütçesinde bütçe açığı 2,6 trilyon lira. Madem abartılacak bir şey yok, bu açığı kapatmak için niye halkın sırtına yeni vergiler yüklemeyi konuşuyorsunuz? Niye yeni vergi yükleriyle örneğin motorlu taşıtlar vergisini iki defa alarak insanlarımızı mağdur ettiniz? Bunların hepsine Sayın Bakan şöyle bir açıklama getiriyor bu sorulara. Deprem oldu. Evet, deprem bir gerçek, deprem bir hakikat ama deprem harcamalarının bu bilançonun sorumlusu olmadığını çok iyi biliyoruz. Bu bilançoların sorumlusu Türkiye'nin bu kadar ciddi bir enflasyonla baş başa kalması, bu kadar büyük bir yoksulluğun olmasının temel nedeninin Kürt düşmanlığı nedeniyle artan savaş bütçeleri olduğunu ve en nihayetinde sermayenin çıkarları için yapılan düzenlemeler olduğunu çok iyi biliyoruz. Sadece sarayın şatafatının bile bu bilançodaki payını görmemiz gerekiyor. Herhalde sarayın şatafatı sadece ışıkları kapatılsa Türkiye ciddi bir tasarruf yapmış olacak ama bunu da ne yazık ki yapmıyorlar. O anlamıyla depremin tıpkı 15 Temmuz darbe girişiminde AKP'nin yeni rejimi ikame etmesinde kullanışlı aparatı olduğu gibi 15 Temmuz darbe girişimine Allah'ın lütfu dedikleri gibi bugün de ekonomi başlığındaki her soruna depremi bahane ediyorlar ve deprem onların için artık Allah'ın bir lütfu haline gelmiş durumda. Biz işçilere zam yapın, asgari ücrete zam yapın diyoruz. Para yok, deprem oldu diyorlar. Emekli maaşlarını arttırın diyoruz. Para yok, deprem oldu diyorlar. Hayat pahalılığı artıyor, buna bir önlem alın, gıda enflasyonunu düşürün diyoruz. Para yok, deprem oldu diyorlar. Yakında Taksim Meydanı'nı kapatma gerekçelerini de depreme bağlarlarsa inanın ki şaşırmayacağız. Çünkü her şeyi depremle kapatmaya, depremi bir gerekçe yapmaya çalışıyorlar. Biz buradan söyleyelim. Depremin bütçesi elinizdeydi. Deprem vergileri nereye gitti?
Yani 99 depreminde topladığınız paraları ne yaptınız, nerede harcadınız, kime aktardınız? Önce bu sorunun cevabını verin. Deprem gerekçesine sığınmak yerine ya da deprem olduktan sonra canlı yayına çıkıp da topladığınız yardımları şu anda faizde tutuyorsunuz. Deprem bölgesinde insanlar konteynerde yaşıyorlar. Deprem bölgesinde insanlar en temel gereksinimlerinden yoksun yaşıyorlar. Ama siz parayı kasada tutuyorsunuz, faizde tutuyorsunuz. İnsanları bir konuta bile, bir eve bile ulaştırmadınız. O anlamıyla sözü bitmiş, makyajı dökülmüş ve bu gerekçeleri de hiç kimse tarafından kabul edilmeyen bir bakan olduğunu Sayın Şimşek'in ifade etmek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, 1 Mayıs öncesindeyiz. İşçi sınıfının uluslararası birlik mücadele ve dayanışma günü olan 1 Mayıs bu yıl yine ağır ekonomik krizler, demin ifade ettim, ve boş tencerelerin gölgesinde meydanlarda kutlanacak. Tabii sadece boş tencerelerin değil, işsizlik artmış durumda, iş cinayetleri gerçek anlamda bir katliama dönüşmüş durumda ve güvencesizlik en temel sorunlardan biri olarak görünüyor. Ve bütün bu tablonun içerisinde de işçiye, emekçiye bir kez daha kemer sıkma politikaları dayatılmaya çalışıyor. Ama diğer yandan hak ve özgürlüklerin tırpalanması, adaletin sadece muktedirlere sağladığı, savaş siyasetinin içeride ve dışarıda gün be gün hayata geçirildiği, sermayenin hak ve imtiyazlarının ezilenler ve emekçiler aleyhine her geçen gün arttığı bu dönemde işçi sınıfı aslında 31 Mart seçimlerine damgasını vurdu. İşçiler ve emekçiler 31 Mart seçimlerinde genel gidişata dur dediler, hükümete dur dediler ve kırmızı kart gösterdiler. O nedenle mevcut siyasal iklim değişmiştir. Artık okumalarımızı 1 Nisan öncesi ve 1 Nisan sonrası diye yapmak zorundayız. Bugünden yarına gençlerin, kadınların, emeklilerin, emekçilerin ve bütün ezilenlerin, yoksulların yan yana geldiği, birlikte mücadele ettiği yeni bir dönemin kapısı aralanmıştır. Ve bu dönemin kapısını aralayan halklarımız, işçi ve emekçi sınıfı tabii ki 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı da en görkemli şekilde alanlarda, meydanlarda kutlayacaktır. Bunun önünde hiçbir irade duramaz ve durmayacağını da 1 Mayıs alanlarında görmüş olacağız. Bu yıl Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu bütün dünyada artan otoriter rejimlerin yükselişine, demokrasinin gerilemesine ve buna bağlı olarak da işçi haklarının zayıflamasına karşı demokrasi için başlıklı küresel bir kampanya başlatmıştır. 2024 1 Mayıs'ı bütün dünyada sermayenin ve otoriter rejimlerin tahrip ettiği demokrasinin yeniden inşa edilmesi için meydanların dolacağı önemli bir tarihtir ve bu tarihe biz de en azından hep beraber tanıklık edeceğiz. Ülkede otoriter rejime karşı itirazın ilk nüveleri demin de ifade ettiğim gibi 1 Nisan'da ortaya çıktı. Şimdi bunu daha da ilerletme zamanıdır. 1 Mayıs meydanlarında işçiler ayaklarıyla oy kullanacaklar bu sefer. Tıpkı 31 Mart'ta kullandıkları gibi. Bu yıl DİSK başta olmak üzere birçok emek ve meslek kuruluşu Taksim'e çağrı yaptı. Biliyorsunuz Taksim 1 Mayıs 77 nedeniyle tarihsel önemi olan bir meydan. Orada 42 işçinin, emekçinin yaşamını yitirdiği, bizim için işçi sınıfı açısından ve Türkiye halkları açısından manevi değeri olan bir meydan. Ama bu meydan bu yılda yine yasaklandı. 3 açıklama geldi bu konuda. İstanbul Valiliği yasaklandığını ifade etti. İçişleri Bakanlığı yasaklama değil, kısıtlama kararı olduğunu ifade etti. Çalışma Bakanı ise böyle tutumlar alırsanız dayanışma ruhunun zedelenmesinden söz etti. Kim doğru söylüyor? Bizce hakikati İstanbul Valisi söylemiş ve bir kez daha Taksim 1 Mayıs'ını yasaklama ayıbını yaşayan bir iktidarla, bir AKP-MHP gerçeğiyle karşı karşıya olduğumuzu ifade etmek istiyoruz. Tabii ki biz bu tartışmaları Taksim alanına sıkıştırmayacağız. Milyonlarca işçi, emekçi alanlarda olacak, taleplerini haykıracak ve yeni bir dönemin kapısını hep beraber işçi ve emekçi sınıfı zorlayacak, yükseltecektir. Onun için bütün bu yasaklama kararlarının yok hükmünde olduğunu ifade edelim. Bizler de DEM Parti olarak 1 Mayıs'ta Taksim Meydanı'nda olacağız. 1 Mayıs'ta işçi emekçili halkımızla beraber yan yana duracağımızı ifade etmek istiyorum. Bu arada şunu da söyleyerek bitireyim. Bu güvenlik gerekçesiyle sürekli yasaklanan Taksim 1 Mayıs'ı hatırlarsınız 2010 yılında izin verilmişti, o zaman açılmıştı ve 2010 yılındaki 1 Mayıs kutlamalarında tek bir işçinin burnunun kanamadığını, hiçbir sorun çıkmadığını hepimiz biliyoruz. Onun için burada güvenlik gerekçesinin sadece bir bahane olduğunu, güvenlik önlemi alması gerekenlerin güvenliği gerekçe yaparak alanları, meydanları, kadınlara, halklara, işçi ve emekçi sınıfına kapatma tutumundan bir an önce vazgeçmeleri çağrısını da buradan yapmak istiyoruz. Ve tüm emekçi kardeşlerimizi emeğin ve özgürlüğün ülkesini kurmak için geliyoruz şiarıyla 1 Mayıs meydanlarında omuz omuza sınıfın sesini yükseltmeye, bu işçi sınıfı düşmanı, sermaye yanlısı iktidara karşı gücümüzü göstermeye, işçi ve emekçi örgütlülüğünü bir kez daha büyütmeye de davet ediyoruz. Şimdiden bütün işçi ve emekçilerimizin 1 Mayıs İşçi Bayramı kutlu olsun. Bu bayram tarihi bir bayramdır. 77 1 Mayıs'ı kadar önemli bir bayramdır. Türkiye'nin demokratikleşmesinin yolunu işçi sınıfının zorlayacağının önemli bir eşiğini göstereceğimiz bir bayramdır. Ben herkesin bu hassasiyetle sürece yaklaşacağına inanıyorum ve hükümete de bir an önce İçişleri Bakanlığı'na da bu yanlıştan dönme çağrımı buradan meclisten yapmak istiyorum. Teşekkür ederim.